Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videoda Roblox oynayacağız. Roblox'ta Tsunami Disaster Survival oynayacağız. Arkadaşlar. Evet. Şimdi evet, yüksek yerlere çıkmamız lazım bu oyunda. Tsunami'ler geliyor. Bazenleri de kat kat lav. Lav. Lav ve tsunami geliyor bazenleri. Yani lav ve tsunami gelmekten başka bir şey yok yani. Bazenleri lavlı tsunami gelmek diyorum yani. O da sadece bir haritada oluyor. Öyle. Öyle. Buraya bakın. Evet. Paraşüt var. Ben aslında ben başka günlerde de bunu oynamıştım. Bu yüzden bunları da ama hakkı kazandım. Böyle diyelim. Yani öyle. Evet, paraşütümüz var. Böyle yer çekme obini var ve hız obini var. Hızla. Böyle. Yani bunu hızlanıyoruz. Yani bununla kırmızı olanı hızlanıyoruz demek istedim. Bir de daha yükseğini bunu. Daha yükseğini ben bununla zıplayacağım. Ben bununla gideceğim. Ve buna gideceğim ben. Ben buna gideceğim. Neden? Çünkü buna gidebiliyorum. Yani bu yüzden. Evet. Buna gideceğim. Yani çünkü bu yüzden yani. Bu var. Bu var. Yani daha ne yapayım? Ben her zaman paraşütle atlarım. Öyle demek istedim. Düt düt düt. Hı. Zıp. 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 Bu ölecek ha. Evet, bu ölmek istiyor. Evet, bu kaydıraktan kaymak istiyormuş. Bu yüzden ölecek. Öldü. Neyse. Böyle biz zıplıyoruz. Wow. <laughs> Orada karakterimi ben değiştirdim. Biraz garip oldu ama yine de güzel. <laughs> Hızlı şey çok komik. Neyse, evet biz evet, oyunda da Türk varmış belli ki. Çünkü kısa bir süreliğine baktım yani. 0 dakika. <laughs> Neyse, boşver. Yuhu, paraşüt. Paraşüt atlayacağız. Bak. Düdüt. Ne? Evet. Bakıyoruz. Evet. Evet. Hemen şöyle gidelim. Hadi.
Evet. Nerede hızlı hızlıca gidebiliriz. Wow. Hey. Hadi git. Evet. Paraşüt aldım. Evet, burası o kadar da dolu değil. Evet. Burası çok dolu olmadığı için güzel diyorum. <laughs> Ben daha fazla dolu olmayan yer olan burayı seçiyorum. Neden benim yanımda geliyorsun? Neden benim yanımda geliyorsun avuk? Neden benim yanıma geliyorsun ki? Ay. Bakmıyorum. Paraşüt. Paraşüt. Paraşütüm var benim. Paraşütüm var benim. Evet. <laughs> Bir de birazcık reklam yaptık. Evet, tamamdır. Evet, haritamız kum kalesi. Hemen gidelim. <laughs> Şimdi bak. Şimdi çok fazla kişi geldiğinde bu kırılıyor. Evet, çok çok fazla kişi birden gelince burası kırılıyor. Burası kırılıyor. Mesela burası çöktü. Evet, çünkü onlar bozmuş. Neyse. Burayı da bozmuşlar. Burayı da bozmuşlar. Selam ya. Vallahi ki bunlar çok çıldırık diyorum. Neyse, evet. Şimdi bir tur daha oynayacağız. Yani bir tur daha oynayacağız. Bu kadar. <laughs> Neyse. Evet, bir tur daha oynayacağız. Ve herkesin de tatili, yaz tatili kutlu olsun. Yaz tatili iyi geçer inşallah. Mesela benim bugün yaz tatilim kötü geçti. Ödev yüzünden değil, söylüyorum. Neyse. Evet. Şimdi şu yukarı. Neyse, evet, şimdi buradan viu viu diye zıplayacağız. Zıpla zıpla zıp zıpla. Zıpladım zıpladım zıpladım. Herkesi hava. <laughs> Neyse, boşver. Zıpla. Zıpla. Bakın, burası çok az kişi var burada. Bu yüzden burada tek ben olduğum için mutluyum. Evet. Ve kuduruyorum. Hava sıcak değil. Bak, paraşüt aldım da artık. Neyse, boşver. Evet, biri gelmiş buraya. Bununla. Biri bununla gelmiş. Evet, iki kişiyiz. İki kişiyiz, evet. Bu kadar. İki kişiyiz.
Şöyle bari okunduğu gibi değil. Neyse. Düt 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 düt. Neyse. Gölgem var. Hava sıcak değil. Hava sıcak, bu yüzden paraşüt şey yapıyorum. Bu arada bir keresinde ben böyle bir yerde paraşütü şey yapmıştım. Sonra belki su oraya kadar gelmiş. Öldüm. Öyle. Neyse. Hadi bakalım zıpla ve evet. Ben hadi bakalım hızla bineyim. Hız hız hadi Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Ay uf. Ey üf. Hep böyle diyor Allah'ım. Kaç öleceğiz bu tur. Neyse bugünkü video bu kadar. Neyse. Ya. Evet. Neyse şu an bunun ekran şeyi bozulduğu için neyse. Evet bugünkü video bu kadar. Çok az sürdü. Ve yaz tatiliniz iyi geçiyor mu? Söyleyin. Abone olmayı, like etmeyi, yorumlar etmeyi unutmayın. Bay bay. İnşallah güzellik gelir. Evet kapatıyorum.